Anladın mı? Bir buçuk saatten beri yoldayız. Hepsi o kadar. on dakikalık yol bir buçuk saat sürüyor. Yukarıda okulu falan çekiyor. Yukarıda okullar var.
Yukarıda okulu falan çeker şimdi.
Çeker çeker bak. Yo, yo, bu yaraştı bu şeyde. Mahallemizi çeker. Yukarıda tepede kar var. Buradan gelen yok, buradan geliyor. Buradan maalesef kovmuyorlar.
Abi biraz önce, iki saat önce karşıdaydık biz.
İki saatten beri yoldayız.
İki saatten beri karşıdan buraya geçmeye çalışıyor. Elin uzatsan değiyor normalde. Ama devletimizden Allah razı olsun. Söz verdiler. Köprü verin.
Söz verdiler, yolumuzu yapmıyorlar.
Yapmıyorlar.
Hazır bir köprümüz vardı, o da gitti. Beri çekme. Evet. Hayır yol. Aybastı yolu burası. Burası Aybastı yolu.